Maskesiz kimseyi almıyoruz.
Kesinlikle almıyoruz da.
Mesafe kuralına dikkat ediyoruz.
Olmayanlara da maskesini temin ediyoruz.
Pardon. Uyaralım gelen müşterilerimizi. Bu süreci böyle en az hasarla atlatalım. Bu Covid sürecinde biliyorsun sosyal mesafeye uyalım.
Evet.
Maske takalım. Maske işine bakalım. Maskeyi, mesafeyi koruyalım. Allah korusun.
Razı olsun, sağ olun.
Şu maske işine dikkat edelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Evlere çok gidip gelmeyin. Maskeye dikkat ediyor musun? Evinizde de, düğünlerde de, her yerde dikkat edin. Bugün de hem pazarlarımızda, hem toplu taşıma araçlarımızda, kafelerimizde, yoğun olan cadde ve sokaklarda bu denetim faaliyetlerimiz sürüyor. Hem il merkezinde hem ilçelerde kaymakamlarımızın, yine belediye başkanlarımızın, STK'larımızın eşliğinde devam ettiriyoruz bu denetimleri. Vatandaşlarımızın bu maske ve mesafe kurallarına büyük oranda uyduğunu görmekten özellikle mutlu olduğumuzu belirtmek isteriz. İnşallah bu bir süreç. Bu süreci hep beraber geride bırakacağız. Elimizden gelen bütün mücadeleyi bu manada ortaya koyacağız. Hem vatandaşlarımızı uyaracağız hem de bununla ilgili olarak alınması gereken tedbirleri de hep birlikte alacağız.